Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri de tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şöyle saat tam 1.35. Yani günlerden de 15 Mart 2024 sahuru beklerken şöyle çok kolay bir modelimiz var. Bu arada Cuma gününe de geçiş yaptık. Cumamız mübarek olsun. Hayırlı nurlu cumalar arkadaşlar. Buna benzer birçok model var. Bu biraz, ben birazcık değiştirdim. Çok güzel oldu. O kadar da kolay ki. Yani üzerine düşerseniz bir günde bile bitecek bir model. Tığ battısı olduktan sonra yazmanın arkadaşlar. Üzerine düşerseniz bir günde bile bitirebileceğiniz bir model. Çok da tatlı oldu. Haydi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Şöyle ben orta boy inci kullandım bu modelde. Küçük inci de kullanabilirsiniz. İpinize diziyorsunuz incilerinizi. İpinizi aktarıyorsunuz. Sonra modele başlıyorsunuz. Şimdi ilk başlarken diye başlıyorum. İpimi tığ bastısına sabitledim. İlk başlarken bir adet zincir çektim. Hemen bir boncuk alıyorum. İpin ucunu alıp boncuğumu kapatıyorum. Tekrar bir adet zincir çekiyorum. Şimdi bu ipin boncuğun üzerindeki ipe giriyorum. 8 tane sık iğnesiyle dolduruyorum burayı. Bir oldu. İpe giriyorum. 2, 3, boncuğun üzerindeki ipi dolduruyoruz arkadaşlar. 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bir tane daha boncuk atıyorum. İpin ucunu alıp boncuğumu kapattım. Bir zincir çekiyorum. Bakın ipin üzerindeki, pardon, boncuğun üzerindeki ipe giriyorum. Şimdi bu ortadakine 3 tane sık iğnesi yapıyorum. 2 ve 3. 3 adet de zincir çekiyorum. 3 tane sık iğnesi yaptıktan sonra tabii benim bu tığ takılmaları olmasa daha iyi olacak. Başına bir alıyorum. Giriyorum. Yine ipime. Önce bir, sonra 2, sonra 2 alıyorum.
Gerçekten büyük sıkıntı. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım arkadaşlar. 3 zincir çekmiştik. Başına bir alıp girdik. Şimdi 5 zincir çekip bu iki trabzan arasından girip kapatıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Yuva içerisine tekrar o ipime girip kapatıyorum. 3 adet sık iğnesi daha yapıyorum. 1, 2, 3. Hemen boncuğumu atıyorum. İpin ucunu aldım, kapattım. Bir zincir çektim. Girdim buraya da 8 tane sık iğnesi yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir zincir çekiyorum. Aşağıdan bir tığ battısı bırakıp ikinciye girip kapatıyorum. İşte bu kadar. Şimdi araya 3 tane tığ battı boşluğu veriyorum ben. 3 zincir yanda kapat, bu 1. 3 adet zincir yanda kapatıyorum, bu 2. 3 adet zincir yanda kapatıyorum, 3. Bir zincir çekip yine boncuklarımı alıyorum. Bir kez daha gösterelim hemen hızlı bir şekilde. İpimi aldım, kapattım, bir zincir çektim, boncuğun üzerindeki ipe girdim. 8 tane sık iğnesi yapıyorum. 6, 7 ve 8. Tekrar bir boncuk atıyorum. İpin ucunu aldım, boncuğumu kapattım, bir zincir çektim, ipe girdim, boncuğun üzerindeki 3 tane sık iğnesi yapıyorum. Bu noktada 3 adet zincir çektim, başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. 3 adet zincir çektim, yuva içerisine girip sabitledim. 3 tane daha sık iğnesi yapıyorum kenarına. 2 ve 3. Hemen 3. boncuğumu da atıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim ve boncuk üzerindeki ipe girip 8 tane sık iğnesiyle dolduruyorum.
5, 6, 7 ve 8. Bir zincir çekiyorum. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye girip kapatıyorum. Ve 3 tane tığ battı boşluğu verip yine aynı işlemi yapıyorum. İşte bu kadar kolay bir modeldi arkadaşlar. İnşallah anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Hayırlı cumalar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.